Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle birlikte ölçmede sıfır konusunu gözden geçirmeye çalışacağız. Ölçmede sıfır demek, bir ölçme işlemi yaparken kullandığımız araçlardaki sıfır noktasını irdelemek anlamına gelecektir. Araçlarda kullandığımız sıfır bazen gerçekte yokluk anlamına gelen sıfırdır ki biz buna doğal sıfır diyeceğiz. Bazı durumlarda da ölçeğin başlangıç noktasını oluşturmak amacıyla keyfe keder belirlenmiş sıfır anlamındaki bağıl sıfırdır. Şimdi bu sıfır çeşitlerini hem kavramsal olarak hem de örneklerle gözden geçirecek olursak nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığımızı ve doğal ve bağıl sıfırı birbirinden pratik bir yolla nasıl ayırt edeceğimizi hep birlikte gözden geçirmeye çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar, doğal sıfır dediğimiz sıfır gerçekte yokluk anlamına gelen bir sıfırdır. Şimdi ne demek gerçekte yokluk anlamına gelen sıfır ifadesi? Örneklerle bunu irdeleyelim. Şimdi 0 metre dediğimizde bu şu demek, gerçekte hiçbir uzunluk yok anlamına gelir. Gerçekte hiçbir özellik olmadığı için biz bu tür sıfırlara doğal sıfır diyeceğiz. Şimdi ekranda da görüyorsunuz bir baskül var. Üzerine hiçbir nesne koymadınız. Hiçbir nesne koymadınız ve şu anda baskülümüz sıfırı gösteriyor. Bu ne demek? Üzerinde hiçbir ağırlık yok anlamına gelmektedir. O zaman bu sıfıra da biz yine doğal sıfır diyeceğiz. Veya kronometre. Bakın kronometrelerdeki sıfırlarımızı şöyle düşünmeliyiz. Siz bir beden eğitimi öğretmenisiniz ve şu anda çocuklarınızı bir koşu yarışına tabi tutacaksınız. Ve kronometrenizi 0-0 haline getirdiniz. Bu ne demek? Henüz yarış başlamamış anlamına gelmektedir. Arkadaşlar çok dikkat edelim. Sınavda kronometre ile birazdan irdeleyeceğimiz saatin farkını lütfen gözden kaçırmayalım. Bildiğiniz gibi kronometre aradan geçen süreyi ölçer. Ve süre ölçmek için kullandığınız kronometreler eğer 00'ı gösteriyorsa bu henüz yarışın başlamadığı anlamına gelmektedir. Örneğin bir voleybol müsabakasını izlemek için stadyumda yerinizi aldınız. Ve şu anda müsabaka başlamadığı halde ekranda, dijital ekranda 00'ı gösteriyor. Bunu nasıl yorumlayalım? Demek ki müsabaka henüz başlamamış. Gerçekte başlamadığı için biz bu tür sıfırlara yine doğal sıfır diyeceğiz. Şimdi burada küçük bir yazım hatası olmuş. Onu hemen düzeltelim. Sürat göstergesi olacak. Affedersiniz.
Şimdi bir aracın içerisine oturdunuz. Aracın içerisine oturduğunuzda bu sürat göstergesi sıfırı gösteriyorsa araç henüz hareket etmiyor anlamına gelir. O zaman gerçekte de hareket etmediği anlamına geldiği için biz bu tür sıfırlara doğal sıfır diyeceğiz. Yani örneklere baktığımızda eğer sıfır o özellikle ilgili gerçekte bir yokluk anlamına geliyorsa doğal veya da bunlara mutlak sıfır diyebiliriz. Peki diğer taraftan tanımlanmış sıfır. Arkadaşlar bunun farklı farklı birçok ismi var. Siz buna bağıl sıfır diyebilirsiniz veya izafi sıfır diyebilirsiniz veya itibari sıfır diyebilirsiniz veya keyfi sıfır da diyebilirsiniz. Bunların hepsi aynı anlama gelmektedir. Hatta göreceli bile kullanılmakta. Şimdi hep birlikte örnekleri irdeleyelim. Arkadaşlar gece saat 00 olduğunda bu durum zamanın olmadığı anlamına gelmez. Bilim insanları günün başlangıç noktasını belirlemek için 00'ı bir başlangıç noktası olarak belirlemişler. Bu zaman yoktur anlamına gelmediği için biz bu tür sıfırlara tanımlanmış sıfır diyeceğiz. Hemen dikkat, hemen uyarı. Saat zamanı ölçen bir araçtır. Biraz önce söylemiştim, kronometre ise süreyi ölçer. Süre ölçmek için kullandığınız sıfır doğal ama saat ile zamanı ölçerken kullandığınız sıfır bağıl sıfırdır. Sınav sorusudur. Lütfen ayrıntıları gözden kaçırmayınız. Pekala, yerleşim yerlerinin yüksekliğini belirten rakıma bakalım. Mesela Tokat yaklaşık 1100 metre yüksekliğindeki bir kentimiz olsun. Şimdi değerli arkadaşlar, Tokat dediğimiz bu yerleşim yeri 1100 metre rakıma sahipse bu 1100 metre ölçülürken bilim insanları denizin olduğu yeri sıfır olarak kabul etmişler. Yani denizin olduğu yer 0 metreymiş gibi düşünmüşler. Oysa ki denizin altında da bir yükseklik var. Ama biz keyfe keder başlangıç noktasını denizin olduğu yeri sıfır olarak kabul etmek suretiyle yerleşim yerlerinin yüksekliğini ölçmüşüz. O zaman bizim başlangıç noktamız zaten keyfe keder belirlendiği için buradaki sıfırları yine biz bağıl sıfır olarak kabul edeceğiz. O zaman bir başka örneğe bakalım. Şimdi termometreler sıfırı gösteriyor. 0 santigrat derece dediğimizde ortamda hiç sıcaklık yoktur anlamına gelmez. Bilim insanları termometre denilen sıcaklığı ölçen bu aracı geliştirirken Cam borunun içerisindeki civanın belli bir yükseklik noktasını sıfır olarak kabul etmişler. O zaman sıfır olarak kabul edilen yer sıcaklık olmadığı anlamına gelmeyip başlangıç noktası oluşturması itibariyle yine bağıl sıfırdır anlamına gelmektedir. Peki miladi takvimi düşünelim. Miladi takvimi düşündüğümüzde bu takvimde yer alan Hazreti İsa'nın doğduğu gün olarak belirlenmiş sıfır noktası yine keyfe keder belirlenmiştir. Bu takvimi oluşturmak için Hazreti İsa'nın doğduğu günü referans alan bilim insanları bu zaman diliminden bu ana kadar bize bir takvim oluşturmuşlar. Bu olay farklı bir olay da olabilirdi. Mesela Fransız İhtilali'nin yapıldığı gün veya kavimler göçünün olduğu zaman dilimi olarak da belirlenebilirdi. O zaman da o noktaları sıfır olarak kabul etmiş olacaktık. Yani bağıl sıfırdaki sıfırlar hiçbir zaman gerçekte yokluk anlamına gelmeyip keyfe keder, göreceli olarak belirlenmiş noktalardır diyebiliriz. En çok karşımıza çıkacak ayrıntılardan bir tanesi de testler ve buradan elde edilen puanlar. Şimdi bir öğrenciye test yaptınız ve öğrenci testteki hiçbir soruya cevap veremedi, doğru cevap veremedi ve siz 0 puan verdiniz. Peki 0 yokluk anlamına geliyor ya, çocuk bir testten 0 puan aldığında bu çocuğun zihninde hiçbir bilgi yok anlamına gelir mi? Gelmez. Sadece o sorulardan hiçbirisini yapamadığı anlamında kullanılır ama bu çocuğun 0 alması beyninde, zihninde bilgi, hiçbir bilgi yoktur anlamında yorumlanamaz. Bu nedenle testteki puanlarda daima tanımlanmış sıfır olarak karşımıza çıkmaktadır kıymetli arkadaşlar. Pekala, şimdi bir soruyla kullandığımız bu kavramların karşılıklarını doğru cevaba nasıl dönüştüreceğimizi örnekleyecek olursak. Bakınız, nasıl soru çözeceğinizi de bu örnek soru aracılığıyla size belirlemek istiyorum. Aşağıdaki örneklerin hangisinde sözü edilen ölçme işleminde keyfi veya da bağıl itibari sıfır söz konusu değildir denmiş. Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında dünyaya gelmiştir. Şimdi arkadaşlar burada neye ve nasıl dikkat edeceğinizi açıklamaya çalışayım. 1881 yılı neye göre belirlenmiş? Miladi takvime göre. Yani Hazreti İsa'nın doğduğu günden bu ana kadar bu kadar yıl geçmiş ve bu yıl geldiğinde de önderimiz Mustafa Kemal Atatürk dünyaya gelmiştir. O zaman 1881 miladi takvim referans alınarak belirlendiğine göre buradaki sıfır yaşam yoktur anlamına gelmez. Bu nedenle A seçeneği bağıl bir sıfırdır. Böyle yorumlamanız gerekir.
Öğrencilerin bilimsel yönteme yatkınlık düzeyi puanı 76'dır. Şimdi bu seçeneği iki şekilde yorumlayabilirsiniz. Şimdi hem pratik bilgiyi sunalım hem de iki şekilde nasıl cevaplanacağının karşılığını verelim. Arkadaşlar önce şunu düşünelim. Bir çocuğun bilimsel yönteme yatkınlık düzeyi puanı ne ile belirlenir? Testlerle. Peki bir çocuk testten 0 aldığında o çocuğun zihninde hiçbir bilgi, beceri yoktur anlamına gelir mi? Gelmez. O zaman testler yine bağıl sıfır olarak tanımlanabilir. Diğer bir yöntemimiz ise şu. Bu cümledeki 76 sayısını siliyorum, yerine 0 yazıyorum. Okuyorum cümleyi. Öğrencilerin bilimsel yönteme yatkınlık düzeyi 0'dır. Peki bu 0 çocukta hiçbir yatkınlık yoktur anlamına gelir mi? Gelmez. O yüzden yine bağıldır şeklinde de yorumlayabilirsiniz. Pandemi sürecinde online ders süreleri 30 dakikadır. Şimdi bu cümleyi de şöyle yanıtlayabilirim. Süre neyle ölçülür? Süre kronometre ile ölçülür. Pekala. Kronometreler 00 gösterdiğinde bu henüz başlamamış anlamına gelir mi? Evet gelir. O zaman bu doğal yani mutlak bir sıfırdır diyebiliriz. Diğer taraftan ders süreleri 30 dakikadır. Hadi diğer yöntemi de kullanalım. 30'u sildim, yerine 0 yazdım. Online ders süresi 0 dakikadır. Bu ne demek? Online ders süresi yoktur. Gerçekten yok. Böyle bir süre yok demektir. O zaman yine mutlak şeklinde de yine yorumlayabilirsiniz. Övgünün matematik dersine karşı tutum puanı 156'dır. Peki bir çocuğun tutumunu neyle ölçeriz? Bir öğrencinin tutumunu ancak ve ancak testlerle ölçersiniz. Biraz önce söyledik. Testlerde elde edilen sıfırlar bağıl sıfırdır dedik. Diğer yöntem 156'yı sildim, yerine 0 yazdım. Çocuğun tutum puanı 0'dır. Bu öğrencide hiç tutum yoktur anlamına gelmez. O zaman yine bağıldır yorumunu yapalım. Pekala, LGS'ye giren öğrencilerin bir kısmı 0 puan almıştır. Bakın yine hep aynı sonuca geleceğiz. 0 puan hangi araçla alındı? Testlerle. Testlerde elde edilen 0 çocuklarda hiçbir bilgi yok anlamına gelmez, bağıl. O nedenle bakın bizden bağıl olmayan 0 sorulmuştu. Zaten sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Umarım nasıl çözdüğümü size böylece anlatabilmişimdir. Hatta dilerseniz bir görsel üzerinden de size pratik bir bilgiyi bir daha sunayım ve bu konuyla ilgili hiçbir sorunumuz kalmasın. Şimdi ben bir soruyla karşı karşıya kaldığımda pratik olarak mutlak veya bağıl sıfır olduğuna nasıl karar vereceğim? Şimdi dilerseniz ilk örneğimizi irdeleyelim. Galatasaray hazırlık maçında 5 gol attı. Şimdi mutlak sıfır mı, bağıl sıfır mı? Ne yapıyorum? 5'i siliyorum.
Yerine 0 gol attı. Ne demek o? Hiç gol atmamış anlamına gelir. O zaman bu sıfır doğal sıfırdır. Böyle de basit, böyle de pratiktir. Hadi diğerine bakalım. Hakan fen bilimleri dersinden 60 puan aldı. 60'ı sildim, yerine 0 yazdım. Çocuk 0 puan aldığında bu çocukta hiçbir bilgi yok, bu çocuğun hiçbir bilgisi yok anlamına gelmediği için işte biz de buna bağıl sıfır diyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi benim bu konuyla ilgili anlatacağım ders içerikleri bunlar. Bu videodaki konuları izledikten sonra şimdi soracağım soruya lütfen video altına yorum yaparak ve gerekçelendirerek cevaplar vermeye çalışınız. Düşünün bakalım değerli arkadaşlar. Deprem büyüklüğünü ölçmek için kullanılan Richter ölçeği sıfırı gösterdiğinde bu durum mutlak sıfır mıdır, bağıl sıfır mıdır? Bunu lütfen yorumlamaya çalışınız. Ve bunu yorumlarken gerekçelendirmelerinizle birlikte yazarsanız çok da memnun olurum. Ve bir soru daha, ama bu soru özellikle videomuzu dinleyen fen bilimleri, kimya, fizik gibi daha çok teknik branşlardaki öğretmenlerimizin daha çok cevaplanmasını istediğimiz bir soru. Mesela Kelvin sıfırı gösterdiğinde mutlak mıdır, bağıl mıdır diye bunları da soralım. Hadi bir soru daha soralım. Şu anda bu videoyu izlediğimizde yaptığımız beğeniler mutlak sıfır mıdır, bağıl sıfır mıdır? Buna da cevap vermeye çalışalım ve böylece konuyu da pekiştirmiş olalım değerli arkadaşlar. Zaman zaman videoların sonlarında size böyle sözel sorular sorup cevap vermenizi ve gerekçelendirdiğiniz ayrıntıların doğruluğunu yanlışlığını da benim dönüt vermemi beklemenizi rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, sabrınız için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle herkese iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.